Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler. Ee, iki tane kral geliyor. Cesur. Ee, senin köpeğin ismi neydi Necdet? Raki. Raki ve Cesur arkadaş olmuşlar arkadaşlar. Ee, tabii Necdet kardeşimizden, bu kardeşimiz de arkadaş. Ee, geceler böyle gezdiriyorsunuz değil mi?
Her akşam.
Bu her akşam gezdiriyor arkadaşlar. Maşallah Cesur'umuza şöyle bakalım. Ee, tüyü mü dökülmüş arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim orada tüy döküyordu. Çok güzelleşmiş. Maşallah var. Ee, bizim Polat'ı getiriyordum arkadaşlar. Ee, arkamda takıldı geliyordu. Ee, bir kemik buldu, geri beni bıraktı eve gitti. <laughs> Ee, bizim mahallede de e, ışık yok arkadaşlar. Yani şu tarafta elektrikler yok. O tarafa gidecektik ama elektrik yok. Şöyle bir turlayalım aşağı doğru. Ee, Necdet, bu Raki'yle Cesur bir araya geldiklerinde ilk, ilk geldiklerinde ne yaptılar? Bir sıkıntı oldu mu?
Uğraştılar, hiçbir sıkıntı olmadı.
Aynen.
Yan yana geldiler sonra.
Cesur yine her zamanki gibi artistliğini gösterdi.
Cesur artist ya Cesur. <laughs> Cesur artistleniyor hemen. Aferin benim oğluma la. Cesur Bey. <laughs> Babasının oğlu. Kral kral. Şöyle aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Biraz turlayalım. Bu e, Cesur gittikten sonra arkadaşlar gerçekten de bizim Yaman e, hatta Pusat'da katalım. E, harbi harbi kendilerine geldiler. Görüyorsunuz zaten videolardan arkadaşlar. E, hatta şöyle söyleyeyim, bunu size sabah atarım arkadaşlar. Nasip olursa. Bunu akşama e, yani cuma akşamına e, çok dehşet bir video geliyor. E, yirmi tane köpek e, pu, bizi pusuya düşürdü. <laughs> Ama geri püs, püskürttük arkadaşlar. E, yarın akşam nasip olursa onu izleyebilirsiniz. Bozo'yla e, Piton e, harbi harbi ekip oldular. Cayır cayır da götürüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Krallar iyi geziyor. Şu zin, zindan geliyor bakın arkadaşlar. Bizim zindan geliyor. Hayır hayır korkma sen, korkma, hiçbir şey yapmaz. Zindan Bey. Zindan oğlum. Gel. Gel benim oğlum gel. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Zindan. Zindan sakin oğlum. Sakin. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Tamam. Gel, geri, geri gidin gençler. Geri gidin tamam. Yürü. Tamam tamam tamam. Gidiyor oğlum, gidiyor gidiyor gidiyor. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Sakin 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 sakin. Bakın arkadaşlar zindanı görüyor musunuz? <laughs> Maşallah var.
Arkadaşlar bu zindanı ee, Volkan kardeşimize sahiplendireceğiz. O besleyecek. Ee, bir de, denk düşürelim, hemen götüreceğiz arkadaşlar nasip olursa. Aferin size, tamam, sakin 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 sakin. Biz geziyoruz oğlum, tamam. Tamam. Aferin size, gel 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 zindan. Gel yanıma gel. Gel oğlum. Gel yanıma gel. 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 <laughs> Tamam hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Tamam tamam tamam, sakin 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 sakin. Sakin, tamam tamam. Gel gel çek Necdet. Tamam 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 tamam. Hadi gidelim hadi. Hadi. Arkadaşlar bizim mahallede direkt ışıklar yanmıyor. Gel Polat'ı aldım arkadaşlar. O da karanlıkta belli olmuyor. Yürü oğlum. Ee, Ce Cesur'la Raki de aşağıda duruyorlar. Onların yanına doğru gidiyoruz. Gel bakalım oğlum, gel. Aferin benim oğluma, gel yürü. Yürü oğlum Polat. Yürü bakalım oğlum. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Daha bak oradalar la. Oradalar la. Yürü. Koş. Evet arkadaşlar. Fazla yaklaştırma Necdet, biliyor musun? Dikkat et. Aferin size, aferin size. Şşş, çocuklar susun. Ama fazla yaklaştırma. Dikkat edin. Aferin size, aferin size. Aferin. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Ha o da yaklaştır onu. Sen o Necdet sen dur. Hayır, hayır, hayır hırlamayın. Hayır, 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 hayır. Şşş, Cesur.
Çözeyim istiyorsan.
Hayır, hayır, çözme, çözme. Çözme de.
Yeni on numaraymış.
<laughs> Sakin, sakin. Aynen, o, onlar biraz koklasın. Sen üstüne hızlı geliyorsun ya. O yüzden korkuyor biliyor musun? Sen, he, sen sakin gelmen lazım.
Çözeyim var, hiçbir şey olmamış gibi yapalım.
Öyle üstüne gitme. Koklasınlar. Aferin size, aferin size. Zinciri gergin tutma, tamam mı? Aynen. Zinciri gergin tuttum mu arkadaşlar Cesur çılgına dönüyor. <laughs>
Bir tane daha arkadaşımız var.
Evet. Merhabalar. Aferin sana.
Gerçek mi lan?
Bu yavrumuzun da ayakları bayağı büyükmüş arkadaşlar maşallah.
Aferin, aferin. Arkadaşlar Polat bizim evde duruyor. Kapıda duruyor. E, Polat dediğim gibi bir e, Hüseyin abi var. Davarcı. E, ya ona vereceğiz ya da e, kardeşim senin ismini hep unutuyorum ya.
Ömer.
Ömer. E, Ömer kardeşimizin bir arkadaşı var. E, istemiş. E, hangisine nasipse birinden birine vereceğiz. Besleyecek arkadaşlar.
Ne diyeyim İbo abi, çözecek mi?
Aferin size. Yok yok çözmeyecek gençler. Ee, şimdi bir, bir, birine neye koşarlar? Cesur'un oyunu biliyorum ben. Hiç gerek yok. Aferin size.
O zaman şöyle gidelim.
Bir arkadaşlar bir gün nasip olursa bu iki kardeşimiz ve bu iki cengaver e, mekanımıza ziyarete gelecekler. E, pazar günü olabilir. Değil mi Necdet?
Evet abi.
E, çalışıyorsunuz herhalde.
Evet.
Aynen pazar günü müsait olduklarında e, gelecekler arkadaşlar ziyaretimize.
Hiç sıkıntı yok, ben her gün gelirim.
E, bu arada Yaman'la Cesur'u bir karşılaştırırız. E, o günden bugüne ne olmuş ne bitmiş bir bakarız arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Aslanlar aferin size. Ömer, Ce- Cesur'un kilosu harbi yerinde.
Ben şey...
Ne veriyorsun, ne, ne yediriyorsun, ne içiriyorsun?
İbo abi sabahlar ekmek sütle ıslanmış.
Hı hı.
Öğlenleri ee, makarna kaynatıyorum ara sıra.
Aynen.
Olmazsa yemek artıkları. Akşamlarda kemik suyu kaynatıp veriyorum ekmekle.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz, yani duydunuz.
Bir de biraz da mama katıyorum.
Ee, evet. Te, tek, tek evde tek köpek olması muhteşem bir şey. <laughs> Ya Murat, ne oluyor lan? Oyun mu oynuyorsun? <laughs> Aferin lan size. Bak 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 bak. Şey bak ee, şeyi çekindirdi arkadaşlar. Değil mi Necdet?
Cesur'a
Biraz çekindi. E, Raki Polat'tan biraz çekindi arkadaşlar.
Cesur aynısını yapamıyor.
Ce Cesur'a yapmıyor. Ces Yat Cesur'u tanıyor. <laughs> Aynen.
Huyunu biliyor.
Aferin size.
Bak Cemal minnete gidiyor.
Ee, gelin buraya gelin, o tarafa gitmeyin gelin. Orada
Orası tehlike.
iç sıkıntı büyük. Aferin size. Babacığım ne oluyor? Kral. Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Sakin olun, tamam mı? Arkadaşlar Cesur'umuzun boyu bayağı arttı. Yani şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu e, sokakta olan bir köpek, e, eğer bunu beslemeseydim bunun bu boyu bu kadar olmazdı. En fazla olacağı yani şuydu arkadaşlar yani. Bu bayağı bir boy attı. Kral oğlum benim, kral. Değil mi lan? Değil mi lan? Aslan. Hırlamayın, hırlamayın. <laughs> Babus. Babus. Bak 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 bak. Hayır. Oynamayın, dur.
Erkek Ömer.
Cesur bu arada iyi çekiyor arkadaşlar. Maşallah var. Değil mi oğlum? Gel. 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 Arkadaşlar vallahi Cesur yine iyi çekiyor. Cayır cayır çekiyor. Gücü kuvveti yerinde. <laughs> Tamam lan. Babacığın oğlum. Babacığın oğlum. Aslan benim oğlum. Aslan benim oğlum. Atla bak. Cesur. Cesur. Atla lan. Sen zaten böyle bu huyun yok ki. <laughs> Ama bu otluyor. <laughs> Gel. Gel. Gel yanıma. Gel. Gel. Ne var orada? Ne var? Ne var? Ne var ya? Ne var orada? Ne var orada?
Hati veriyor. Bu abi sana.
He? Gel bakalım gel.
Hati veriyor.
Gel seni seviyorum. Cesur'u sevmem. Gel. Gel. Gel kızım gel. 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 Gel.
Erkek erkek.
Erkek mi ya? Ay maşallah. Arkadaşlar bu yavrumuz da harbi güzelmiş. Bir de erkek yani. Oo, kafası gözü yerli yerinde. Ama biraz zayıf arkadaşlar. Aferin sana. Aferin sana. Ee, gel bak. Gel. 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 Hadi gel. Hadi gel. Atla bak. Atla. Atla bak. Gel. Gel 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 gel. Aferin sana, atla. <laughs> Polat yine geldi Polat. Aferin benim oğluma. Lan kral. İki tane kuşu yedin.
Ne yedi?
<laughs> İki te bunu sahiplendirdik ya.
Yok böyle ayağı neye bak hele.
Orada kuş, kuş, kuşları koruyacaktı, kuşları yemiş. <laughs>
Bu abi bunu, bunun boyu çıkardı bu Volkan'a bayağı bağlı.
İyi akşamlar gençler. Evet, bağlı kaldığından olabilir. Aferin, aferin, aferin. Bak, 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 bak. <laughs> Cesur'u sağlam tutayım ne olur olmaz. Baba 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 baba. <laughs> Biliyorum Cesur. Dur. <laughs> Dur oğlum dur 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 dur. Gel. Tamam tamam hadi. Gel gel. Sen Cesur'u al deli olan. Ben tutamıyorum. <laughs> Hayır hayır. Elleme yavruyu. Tamam Polat bırak. Bırak oğlum. <laughs> Oynuyorlar arkadaşlar. Tamam tamam bırak. Bırak hadi bırak. Aferin size aferin size. Arkadaşlar bakın Cesur'un adamcılığına bakın. Adam buradan geçiyor, adam arası hıreleliyor. <laughs> Cesur. Ay. Arkadaşlar. Ee, ay. Ne çok oynuyorsunuz dur. <laughs> Gençler hayırlı akşamınız olsun. Arkadaşlar size de hayırlı akşamlar diyeyim. Ee, pazar günü nasip olursa sizi bekliyorum mekana. Ee, güzel bir gezme yaparız sizinle. Ee, herhalde o zaman bozoyu mozoyu almak da bozo sıkıntı yapabilir belki rakiye. Ee, yaman alırız, pusat alırız. Arkadaşlar sizin de tavsiyeniz varsa yazabilirsiniz o güne. Bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dediğim gibi cuma akşamı videomuz çok güzel bir video geliyor. Ee, yirmi tane köpek bize pusu attı harbiden de. <laughs> Tamam tamam tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.